Merhaba, on Marifet videolarının yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben sunucunuz Aylin Yalçınkaya. Sevgili Leyla Hanım'la Leyla Kaya ile beraberiz. Böyle çok güzel rengarenk amigurumi oyuncaklar yapıyor. Bize de sağ olsun böyle <laughs> hepsinden birer örnek getirdi, gösterdi. Şimdi böyle cici bir yengeç üzerinden amigurumi oyuncağı başlangıç nasıl yapılır? Bu da sık iğne yöntemiyle yapılıyor.
Evet.
O nasıl e, uygulanır göreceğiz. Önce bir malzemeleri rica edelim sizden.
Amigurumi yapmak için evde olan ipler kullanılabilir. Yani bu ipler orta kalınlıkta ipler olabilir. Bunun dışında gözleri yapmak için çeşitli boncuklar ve düğmelerden faydalanabilirsiniz. Bunun dışında tabii bir tığımız olacak. E, yaptığınız parçaları birleştirmek için bir yorgan iğnesine gerek duyulacak.
Tabii.
Ve malzemelerin içerisini doldurmamız için de böyle bir pamuk, e, çok özür diliyorum, boncuk elyaf kullanıyoruz içerisine.
Pamuk olsa ne olur <laughs> mesela?
Pamuk ol. Ya boncuk elyaf olmasının sebebi ürünün e, bir araya topaklanmaması e, ve tekrar hani sıktığınızda tekrar eski haline dönüşmesiyle alakalı.
Değil mi? Evet. O açıdan hakikaten avantajlı oluyor, ben de biliyorum.
Bunun dışında başlangıç aşamasında tığ kullanmayı bilen herkes bunu yapabilir. İlk başlangıçta sihirli halka denilen bir halkamız var. Bunu yaparken ipliği elinize alıp parmağınızda bir kere doladığınızda ipliğin açık olan ucu karşı tarafa geliyor ve siz bunu alıyorsunuz parmağınızın içinden, ters çeviriyorsunuz ve parmağınızda bağlı olan ucu halkanın içerisinden geçirip tığla bir kere kapatıyorsunuz. Zincir çekmek dediğimiz tabir.
Sihirli halkamız oldu.
Bu bir sihirli halka oldu.
Şöyle şurasından başlamış oluyoruz yani.
Bu halkayı oluşturduktan sonra içerisini sık iğneyle doldurmaya başlıyorsunuz.
Tamam.
Burada sık iğne yaparken tığınızı halkanın içerisine geçirip parmağınızın ucundaki ipi çekiyorsunuz ve iki tane ilmeği tığda birleştiriyorsunuz.
Başlayalım.
Bunu rutin bir şekilde ilk başlangıçta buraya altı tane bu şekilde sık iğneyle dolduruyorsunuz.
Tamam. Böylece temel bir bilgi de edinmiş oluyoruz.
Evet. Ana başlangıç ve temel bu.
Tamam.
Bu altı tane yaptığınızda sihirli halka denmesinin sebebi açıkta kalan ucu çektiğinizde bu orta boşluk tamamıyla kapanıyor.
Hmm.
Bunu zincirle yapacak olsanız tutturamıyorsunuz.
Hmm.
Ortada böyle bir yuvarlak halka kalmış olur.
Ha.
Sihirli halka denmesinin sebebi de anladığım kadarıyla bu.
Çok iyi. Zaten gerçekten çok muntazam bir başlangıç.
Bunu çekiyorsunuz.
Tamam. İsterseniz döndürelim.
Bir sıra döndürdüğünüzde, ikinci sıraya geçtiğinizde artık arttırma yapmanız gerekiyor. Her bir, şimdi üzerinde altı tane yer var. Her bir yere baktığınızda İlk sıra biraz adı üzerinde sık iğne olduğu için batmak biraz zor olabiliyor.
Değil mi? <laughs>
Bir kere battığınız yere az önce bahsettiğim sık iğneden iki tane yapıyorsunuz.
Tamam.
İkinciye batıyoruz şu anda. Birincisini aldık. Aynı deliğe ikincisini batıyoruz. Bunu rutin altı tane delikte uyguluyoruz.
Uyguluyoruz. Siz aşağı yukarı her oyuncağınızda böyle bu sistemi kullanıyor olmalısınız.
Başlangıç bu. Bu. Sonuç itibariyle elinize aldığınız parçada ilk etaptakine göre saydığınızda bakın her bir ilmek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yani her bir deliğe iki kere batarak sık iğne yaptığınızda on iki ilmekli bir örgü elde ediyorsunuz. Üçüncü sıraya geçtiğinizde sıranızı şaşırmamak için hani farklı aparatlar almaya gerek yok.
Hı hı.
Farklı bir renkte ip kullanarak nerede olduğunuzu, sıranın nerede son bulduğunu anlayabilirsiniz.
Hiç gerek yok.
İkinci sıraya geldiğinizde arttırmaya devam ediyorsunuz. Bu sefer başlangıçta birinci deliğe tek batıyorsunuz ve çekiyorsunuz.
Hı hı.
Bitti. İkinci deliğe geldiğinizde aynı deliğe iki kere batıyorsunuz. Bunu rutin bir şekilde devam ettiriyorsunuz. Bir, iki.
Bu sistemle gittiğimizde halkamız giderek muntazam bir şekilde büyümüş olacak.
Büyüyecek. Bir, iki diye periyotlara devam ediyorsunuz.
O zaman ben şimdilik sizin lafınızı balla kesmiş oluyorum. Yengecimize başlamış olduk ama tabii ki burada bırakmayacağız. Siz demek ki bizi diğer bölümlerde takip etmelisiniz ki yengeç nerelere gidiyor görebilirsiniz. Hoşçakalın şimdilik.